Arkadaşlar merhaba, Honda Civic Type-R efsanesinin yepyeni bir videosundan daha sizlere sesleniyorum. Bu otomobilin FK8 versiyonuna kadar olan tüm nesillerini topladığımız İzmir Körfez pistinde hazırladığımız çok mükemmel bir videomuz vardı. Orada Körfez pistinde tüm nesiller arasındaki zaman farkını, tur zamanı farkını göstermiştik. Böyle bir şey yok ya. O videonun linkini bırakacağım. Mutlaka bakın derim. Bugün ise FL5 de filoya katıldı. Böyle bir virajlı yollara geldik, dağlık yollara geldik. Burada yine tüm nesilleri topladığımız, bir araya getirdiğimiz bir Late Runners grubuyla video yapıyoruz, içerik hazırlıyoruz. O gruba da mutlaka bakın, çok güzel görüntüler ortaya çıkacak. Ben de hazır böyle bir güne FL5'te yani son nesile dahil olmuşken YouTube'a da bizim tarafa da bir şeyler çekeyim istedim. FL5'i bir de böyle yollarda kullanmışken sizlerle de bu deneyimi paylaşmak istedim aslında. Bu otomobili İstanbul Park pistinde detaylıca bir kullandık yaklaşık bir yıl kadar önce. Oradaki teste de mutlaka bakın derim. Onun linkini de bu video içerisine bırakacağım. Şimdi gelin isterseniz nesilleri tekrardan hatırlayalım. Sonra da FL5'te bir teste çıkalım tekrardan. Bahsettiğim gibi son nesil FK8'e göre biraz daha uzadı, genişledi ve ağırlık merkezi daha aşağı geldi. Bunun etkilerini hakikaten bu otomobilde hissedebiliyorsunuz. Çok sıkı ve çok ışık duruyor. Bu daha fazla Japon olduğunu belli ediyor. Hatta önceki nesillere bakın. FK2, FN2 onlar tam anlamıyla ben Japonum diyor. Bunlar çok daha işte FK2'si, FK8'i agresif duruyor buna göre. Bu biraz daha derli toplu, böyle etliye sütlüye daha az karışan bir tarza kavuştu bence FK8'e göre. FK8'deki body kit falan, hani çizgiler daha düz, daha köşeli hatlar var. Bunda biraz daha yumuşamış bir tasarım formu var. Şu özellikle kaput üstündeki bakın şu havalandırma biraz daha burada büyümüş. Burada bu bir tık daha küçüktü. Şöyle mesela hava çıkışları falan burada yine biraz daha agresif. Burada biraz daha gizlenmiş durumda. Çamurluklar bu otomobilde daha güzel bence şişirilmiş bakın ön tarafta ve arka tarafta. Daha böyle GT havası var bu otomobilin. Şöyle arkasına doğru bir gelelim hatta. Buradaki kanatlar da mesela FK2'de işte FK8'de biraz daha agresifken buradaki kanat biraz böyle süper sporları da anımsatan bir tarza sahip. Hakikaten çok güzel duruyor bence. Diğerlerinden farklı olarak gövde renginde değil, siyah kullanmışlar. Çok şık duruyor. Bir taraftan ekip de görüyorsunuz burada. Araç sahipleri de burada. Onlar da çekim yapıyorlar. Şöyle 3 çıkışlı egzostumuz ve difüzörümüz çok agresif burada.
FK8'de de öyleydi ama bakın farkı görebiliyorsunuzdur diye düşünüyorum siz de. Buradaki difüzör arkadaşlar biraz daha büyük FK8'dekine göre ve bahsettiğim gibi kanat tasarımı da bu otomobilde çok daha güzel. Yani tabii tasarım konusu görecelidir ama bu otomobil genel anlamda bence çok daha şık duruyor. FK8'de çok beğenmiştik ama FL5 biraz daha benim hoşuma gitti. Siz ne düşünüyorsunuz bu anlamda? Alta yorumlarınızı bekliyorum. Bu aslında en agresif sürüş anlamında Type R'lardan birisi. Bundan sonraki nesillerde yani FK8 ve FL5'te konfor modları geldi. Gündelik kullanıma biraz daha uygun hale geldiler. Hatta FL5 FK8'e göre bile biraz daha gündelik kullanımda iyi arkadaşlar. Konfor modunda otomobil hakikaten o modun hakkını verecek bir tarza sahip oluyor. Böyle FN2'miz var. Bunu da bahsettiğim gibi Körfez'de kullanmıştık. Acayip bir akustiği vardı. EP3 iki tane var. Bunlar da çok güzel duruyor. Bu tam anlamıyla safkan bir Japon görüntüsüne sahip. Şöyle tekrardan bir de buradan bakalım. EP3'ler çok güzel ve her neslinde bakın gelişimi beraber şu an görüyoruz. Değişiyor, farklılaşıyor, daha da agresifleşiyor her nesilde. Biraz daha böyle Japon DNA'sının buraya kadar, FK8'e kadar baskın olduğunu görüyoruz. Ancak bu nesille beraber biraz daha Avrupalıları anımsatan, hatta Almanları diyeceğim, anımsatan bir benzeyen diyelim tasarıma kavuştu. Ama her neslinde Type R çok güzel ve eğlenceli bir ateşli hatchback'ti. Şimdi gelin isterseniz FL5'te bir teste çıkalım. Evet, çekimlere başladık arkadaşlar. Valla çok güzel bir tablo var arkamda. Ben tabii son nesille en önde öncülük ediyorum. Bu arada bu çekimleri Late Runners sürüş grubuyla gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Hakikaten çok güzel işler yapıyorlar. Bu da benim de yine katıldığım çok güzel çekimlerinden birisi. Onları da mutlaka takip edin.
Evet, Type R'la bir gazlayalım. Bu otomobille daha önce İstanbul Park'ta bir gazladık. Daha öncesinde bundan bir önceki nesille FK8 ile tüm nesilleri bir yere getirdiğimiz yine bir video yaptık. İzmit Körfez pistinde tüm nesiller arasındaki zaman farklarını gösterdik. O videonun bağlantısını bırakacağım. Mutlaka ama mutlaka ona da bakın derim. Çok güzel bir video oldu çünkü arkadaşlar. Şimdi son neslin önceki nesillerden en bariz farklarını konuşacak olursak eğer, bir kere teknik anlamda otomobilin tasarımından itibaren bir değişim var. FK8'e göre biraz daha böyle sakin, biraz daha böyle naif bir tarzı var bence. Biraz hatta Almanları da çağrıştırıyor. Çok çok Japon hissettirmiyor tarzı ve tasarımıyla. Hem içeride hem de dışarıda. Hatta boyutlarda işte uzunluk biraz artmış, genişlik biraz artmış fakat alçalmış. Hakikaten dışarıdan baktığınızda da böyle yola serilmiş bir samuray gibi bir havası da var. Bu gibi detaylar otomobili yani tasarımından itibaren hakikaten çok şık kılıyor bence. Bakın buraları gerçekten çok iyi çalışan mekanik kilitli diferansiyelle acayip bir limitte dönüyorum. Mekanik kilitli diferansiyel bir önceki nesle göre arkadaşlar bir tık daha böyle naif çalışıyor. Yani kötü olduğu anlamına gelmiyor bu. FK8'de biraz daha kilidin müdahalesini bu gibi pozisyonlarda hissederdiniz. Fakat burada biraz daha bunu yumuşak bir şekilde yapıyor. Yani sanki yokmuşçasına yapıyor. Fakat var. Yani varlığını hissettiriyor. Hakikaten burada çok muazzam bir kombinasyon var. Yani bundan daha güçlü bir motor burada bu sürüşü çok keyifli kılmaz. 329 beygir güç var 2 litrelik turbo motorda. Honda bunu her nesilde biraz daha geliştirdi. Turboya geçmesinden itibaren 420 Nm tork değeri var. 6 ileri oranlı manuel bir şanzıman, mekanik bir kilitli diferansiyel, hakikaten çok iyi kurulmuş bir şasi dengesi, çok ayarında süspansiyonlar ve bu son nesille beraber gündelik kullanıma daha uygun bir Type R bizlerle. Hakikaten otomobilin konfor modundaki değişimi bariz hissediyorsunuz. Hani yoldaki en ufak bir sekmeyi bile konfor haricindeki modlarda hissediyorsunuz. Adı üzerinde çok konforsuz oluyor. Fakat konfor modunda gündelik kullanıma, şehir içine çok daha uygun oluyor. Ama bu otomobilin modu tabii ki bu değil. Kişisel modu var. Orada istediğiniz gibi gaz tepkilerini, direksiyon tepkilerini ayarlayabiliyorsunuz. Yumuşaktan serte dolu. Bir de R modu var. Type R yani. R modunda artık her şey sizde. Sadece elektronik sistemler devrede kalıyor. Çekiş kontrolü isterseniz kapatabiliyorsunuz. Çekiş kontrolü kapattığınızda otomobilin kafasının yönlendirmesini biraz daha fazla yapabiliyorsunuz. Ama bu otomobille hani böyle kayma odaklı sürüşler kesinlikle keyifli olmuyor. Otomobili oralara götürdüğünüzde ESP sisteminin müdahalesini ve önden çekiş olduğu için hani güç aktarımının zorlandığını bariz hissedebiliyorsunuz. Bununla daha böyle sanki pistteymişçesine önüyle arkasıyla fazla oynamadan yaptığınız sürüşler çok daha keyifli oluyor.
Yolda giden bir pist otomobili kıvamında bu haliyle. Yani ekstradan hani alayım da şöyle bir iyileştirme yapayım, coilover koyayım falan filan gibi bir şey hiç gerek yok. Zaten standart haliyle, fabrikadan çıktığı haliyle bile bunu size çok iyi bir şekilde yapıyor. 0-100 hızlanması 5.4 saniye. Ara hızlanmalar da gayet güzel. 200'e kadar bayağı soluksuz gidiyor. 200'den sonra biraz tabii ki bu soluklanmaların başladığını görüyorsunuz ama o da çok normal. Zaten bu gibi hızlarda çok optimal. Bu arada önceki nesillere göre yüksek hızdaki yalıtımı biraz daha iyi. Bu da yani otoban sürüşlerinde bu otomobilin elini biraz daha güçlendiriyor. Birçok Alman rakibinden bu otomobilin en bariz farkı biraz daha sürücüyü oyuna dahil etme durumu. Hakikaten mekanik hissiyat çok daha agresif burada. Yani mekanik kilidin oluşu, direksiyon hislerinin, tepkilerinin çok çok net oluşu, sürücüyle iletişim kurma becerisi bu otomobilde Alman rakiplerine göre biraz daha yüksek, daha agresif bu arada bir sürüş DNA'sı ve karakteri var. Özellikle mekanik kilidin getirdiği burada bir durum var. Ve birçok Alman rakibine göre ağırlık merkezi, sürüş konumu, otomobilin genel konumlandırması da zaten daha aşağıda. Bütün bunlar bu otomobilin sürüşünü daha keyifli hale getiriyor. Çok iyi be, çok iyi. Frenler de bu arada inanılmaz. Yani bayağı bir sıktım, bayağı bir sıktım. Bana mısın demiyor herif. Çok çok iyi. İlk hızlanması, özellikle bahsettiğim gibi 150 gibi hızlara kadar olan hızlanması, ara hızlanmaları, otomobilin verdiği genel tepkiler, şanzıman kullanımı gerçekten çok başarılı. Yani o yarış DNA'sını size çok çok iyi bir şekilde hissettiriyor arkadaşlar. Bu R modunda ufaktan bir bu arada yapay da bir ses geliyor. Hani olmuşken bu konuda uzman bir marka çünkü kendisi. Ama onlar da turbo motordan çok ve bakın burayı kilitle mükemmel döndük bu arada. Olmuşken biraz daha böyle bir tatlış bir ses de olaydı diye insan içinden geçirmiyor değil. Sürüşte öyle bir hissiyatı var ki hakikaten gazlamalara, kullanmaya doyamıyorsunuz. Hani özellikle bunun gibi yollarda sürüşü çok keyifli. Pistte de acayip keyifli. Bahsettiğim gibi İzmit Körfez'e bununla girmedim ama İstanbul Park'ta da bu otomobili kullandım. Oradaki videoya da bağlantıyı bırakacağım. Mutlaka bakın derim arkadaşlar. Orada da çok güzel bir iş çünkü çıkardı. Fiyat performans olarak hani Alman rakiplerinden en bariz farkı sürüş DNA'sının biraz daha safkan olması. Biraz daha pist odaklı bir hot hatch kullanmak istiyorum diyorsanız günümüzde zaten çok fazla alternatif kalmadı. Bu konuda Honda hep iyiydi.
Yine iyi olmaya da devam ediyor. Alman rakipleri biraz daha gündelik kullanımda eli güçlü. Her şey geçmişte otomatik şanzımanla alabiliyorsunuz. Golf R'ı, Audi S3'ü bu gibi rakiplerini. Gündelik kullanımda hakikaten onlar daha iyi. Buna göre biraz daha fazla güç de var bu arada. İlk hızlanma, ara hızlanmalar oralarda daha iyi. Pist kullanımına da uygunlar. Fakat sürücüyle olan iletişim biçimi bu tarafta kesinlikle daha iyi arkadaşlar. Biraz daha safkan bir hot hatch istiyorsanız burası bu anlamda daha iyi. Haydi bir gazlayalım. Benim bu videodan aktaracaklarım bu şekilde arkadaşlar. Benim bahsetmediğim sizlerin merak ettiği noktalar olabilir. Olursa soruları mutlaka alt tarafa bekliyorum. Bu gibi başka testlerde, videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.